Hepinize merhaba tekrardan arkadaşlar. Skitis videomuza daha girerken ben de bir tane daha video çekmek istedim. Çünkü vaktimiz kalmamıştı. Biz bugün arkadaşlar çok güzel bir yere gittik. Ve oradan çok güzel çok güzel şeyler aldık. Ama ben size bu videomda hepsini göstermeyeceğim. Bazılarını göstermeyeceğim. Kusura bakmayın. 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 4. 4 tanesini göstereceğim. İlk ile başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk şöyle tatlı bir, biz bir tane alışveriş merkezinden aldık bunu. Anne! Bize gittiğimiz alışveriş merkezinin adı neydi? Philtown'dan aldık. Philtown da şurası. Böyle. Böyle bir şey. Puding aldık. Tadı çok güzel gerçekten. Ben çok seviyorum. Bunu deneyeyim hatta. Anne şey yapar mısın? Ha, açılmış zaten. Kolay açılıyormuş. Bir tadına mı gözüküyor?
Hemen bakayım yüzüme. Anam çok güzelim.
Tadı güzelmiş. Güzel.
Kalkırım bak benim oğlum
Tadı güzel. Bunu beğendim. Ben çok beğendim arkadaşlar. Tabii siz de alırsanız sizin...
Ben de seni çok beğendim.
Biz tabii alırsanız sizin damak tadınızı bilemediğim için. Sonra ne var bakayım. Yok yok, onu verme. Acı cuburlar da var. Ha, tamam. Bakın böyle değişik değişik çikolatalar aldık mı yok yine. Şunu verir misin bana? Gel. Şunu şöyle bir değişik değişik çok güzel çikolatalar aldık. Onu bir deneyeyim. Açar mısın? Şunu bir alayım ben yanım yanması. Şöyle ama gösterme. Şöyle aşağı indireyim. Evet tamam, aşağıdan aldık böyle. Şey bak, açamadık bir türlü. Bunun tadı birazcık çok daha yemek istiyorum. Lütfen geçmeyelim arkamdan.
Bartu.
<laughs> Lütfen bunu yayınlayacağım.
Beni çekme değil mi?
Bakın arkadaşlar, burada böyle müfleyenli çıktı. Açıyorum şimdi. Şöyle. Çikolatası böyle.
Bana bir televizyon baksana ya.
Yani normal çikolatadan fark yok. Normal çikolata zaten. Sadece kısmen böyle.
A101'e gelmiş Samsun.
Güzel.
Televizyonlarda en iyi.
Çok güzel. Evet. Burayı değil mi?
Bir yerlerden alıyorduk sanki.
İkinci. Benim aldığım bir oyuncak ve slime bir şey. Bir sürü slime şey var.
Media Markt'ta şu an 11 bine düşmüş.
Bunu bir düzgün çekeyim.
Bir de şeyi var onun.
Bir de bu var. Gözlere böyle koyuyorsunuz.
O da 8 bin liraya.
Güzel güzel. Gözleri böyle nemlendiriyor. Bunu akşam yapacağım.
Var Android olanlar.
Ama bunu çekemeyeceğim.
O da güzel.
Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.